Ay, inanamıyorum bu olanlara. Zavallıcık karnında çocuğuyla bir başına hapishanelere düşsün. Olacak şey değil. İnanamıyorum, inanamıyorum bu olanlara.
Üzülme hayatım. En kısa zamanda çıkacaktır eminim.
Ben çıkıyorum baba. Hadi Gülsün.
Tamam canım.
Özge, sizinle konuşmam gereken bir şey var. Önemli.
Levent, bir de sen kötü bir haber vermeyeceksin değil mi?
Gel. Gel otur şöyle. Gel. Yani pek kötü sayılmaz. Sizin bakışınıza göre değişir. Gel sen de. Ee, ben yani... Yani nasıl anlatsam? Böyle bir zamanda bunları konuşmak yersiz biliyorum. Ama konuşup bir an önce çözmemiz lazım bu meseleyi.
Ay, söyle Levent, ne olur korkutma bizi.
Tamam. Ben bir iş teklifi aldım. Yani daha prestijli, daha iyi şartları olan ve de en önemlisi önümün daha açık olacağı bir iş. Aylardır bu işin peşinde koştum. Tam ümidimi yitirmiştim ki...
Ama Levent, bu çok güzel bir şey.
Evet baba, süper bir gelişme bu.
Ee, tabii, ee, tabii de iş yurt dışında. İngiltere'de.
İngiltere'de mi? Yani bu işi istiyorsun ve kabul edersen İngiltere'de yaşayacaksın, öyle mi?
Birlikte yaşayacağız. Tabii eğer siz de isterseniz.
Eğer sen istiyorsan benim için sorun yok baba. Nereye gidersen gelirim. Hem o orada iyi okullar yok mu?
Olmaz olur mu? Tabii ki var. Gülsün. Gülsün, bu hepimiz için iyi bir fırsat. Bu iş iyi bir yaşam, Özge için de iyi bir eğitim demek. Ama eğer sen hayır dersen, burada kalmak istersen teklifi reddetmeye hazırım. Sen ne istersen o olur.
Bir şey demeyecek misin Gülsün?
Bu çok ani oldu. Yani hiç hiç aklıma gelmezdi bu.
Haklısın.
İzin verin ben bu konuyu biraz düşüneyim ha.
Tabii. Gülsün.
Efendim Levent, söyle.
Kızgın mısın bana?
Yok canım, onu da nereden çıkardın?
Dün geceden beri ağzını bıçak açmıyor da.
Biliyorum Levent. Cevabımı merakla bekliyorsun, biliyorum.
Bak, üstüne gelmek istemiyorum ama haklısın. Bir an önce bir cevap almak istiyorum senden.
Çok istiyorsun değil mi bu işi?
Bak hayatım, sen nasıl istersen öyle olacak. Bunu unutma. Senin mutluluğun için her şeyden vazgeçmeye razıyım. Her şeyden.
Biliyorum Levent, biliyorum.
Gülsün. Gülsün, senin işte olman gerekmez miydi? Hayırdır?
Ya babamla konuşmam lazım.
Kötü bir durum yok değil mi?
Yok, pek sayılmaz ama önemli.
Allah Allah.
Neymiş bu önemli mesele, anlat bakalım.
Mesele Levent baba.
Levent mi? Yoksa sana kötü mü davranıyor?
Yo, Levent çok iyi bir baba. Çok sevecendir o, anlayışlıdır.
E sorun ne öyleyse?
Levent önemli bir iş teklifi aldı da. Bu işi de çok istiyor. Ama iş İngiltere'de baba.
İngiltere'de mi?
Maalesef.
Peki kabul etti mi teklifi?
Yok, henüz değil. Yani benden bir cevap bekliyor. Eğer onunla gidersem kabul edecek. İstemezsem de eski işine devam edecek. Ona, ona ne diyeceğimi bilemiyorum baba. Ama Levent'e hayır dersem de o hayatının en önemli fırsatını tepmiş olacak. Hem de benim yüzümden. Böyle bir sorumluluğu alamam, almak istemiyorum. Ne yapacağımı, ona ne diyeceğimi şaşırdım. Sence ne yapmalıyım baba? Lütfen bir şey de, bir yol göster.
Sen yetişkin birisin kızım. Benden bağımsız bir hayatın var. Kendin için neyin iyi, neyin kötü olduğunu en iyi sen bilirsin.
Yani git ya da gitme demeyecek misin?
Kendi kararını verecek bir yaştasın. Bu konuda da en doğru kararı eminim ki sen vereceksin.
Peki ya gitmeye karar verirsem?
Her anne baba çocuklarını yanında ister. Ama hayat bu kadar düz ve basit değil. Kimi zaman hayattaki isteklerin sürçebilir. Çok doğal kızım. Ahmet gittiğinde çok üzüldüm. İsyan ettim. Nerede ne hata yaptım diye düşündüm. Ama zaman geçtikçe anladım ki bu hayat onun hayatı. İstediğini yapmakta özgür. Dilediği gibi yaşayabilir. Şimdi de sen istediğini yapabilirsin. Yeter ki iyi olduğunu, mutlu olduğunu bileyim. Bundan sonra çocukların ve torunların için yaşayacaksın. Nasıl mutlu olacaksan öyle yaşa. Ne Levent'i ne de başkasını düşün. Kendini. Sadece kendini düşün ve mutlu ol.
Sen bu adamı seviyor musun Allah aşkına?
O nasıl söz yenge? Sevmesem niye evleneyim?
Niye düşünüyorsun ki o zaman? Topla pılını pırtını, koş git arkasından.
Söylemesi kolay tabii.
Gülsüncüm, senle ben çok şey yaşadık. Sen sonunda seveceğin, sana değer veren birini bulabildin. Eğer Levent gitmeyi istiyorsa onu engelleme. Bu ileride ilişkinizi zedeleyebilir. Mutluluk şehirlerde veya başka yerlerde aranmaz Gülsün. Mutluluk sizin aranızda. Aşkının, sevginin arkasında dur. Bulmuşken kaybetme, zedeleme.
Bunları sen mi söylüyorsun? <laughs> İnanamıyorum.
O da ne demek Gülsün?
Bana sevgine sahip çık diyorsun ama sen sevgine sahip çıkabildin mi? Bir düşün bakalım.
O mesele başka.
Yanılıyorsun. Sen de sevdin, sen de aşık oldun.
Ah, hissettiklerimin bir önemi yok artık.
Yenge, olayları bu duruma getiren sensin. Küçük bir engel görünce kaçmadın mı? Seni terk eden bir adamı ısrarla boşamayarak aşkından vazgeçmedin mi? Bence bana ettiğin nasihatleri kendine de söyle. Ve düşün. Ama çok teşekkür ederim. Benim aklımı başıma getirdin ama senin de aklının başına gelmesi lazım. İçinde barındırdığın şu duvarları yık. Arkana bakmadan sevdiğine koşsana. Daha mutlu olacaksın, inan bana.
Gülsün? Gülsün ne oldu? Neden apar topar çağırdın beni? Gülsün, bir sorun yok değil mi?
Sana söyleyeceklerim var. Telefonda konuşmak istemedim.
Tamam. Ee, nedir?
Evet.
Ne evet?
Ya evet işte. Seninle İngiltere'ye gelirim. Çünkü seni çok seviyorum Levent.
Canım benim. Ben de seni çok seviyorum.
Hadi baba, geç kalacağız.
Hı hı. Hazır mısın?
Zor ama hazırım. Hadi gidelim.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.